İzlediğimiz mucizevi öykü, kötülüğün pençesindeki bir adamın ilahi adaletin elinde nasıl tuzla buz olduğunun ibret verici öyküsü. Kötülük cezasız kalmıyor, iyilik mükafatını alıyor. İhsan, inancın ve iyiliğin gücüyle hem üzerindeki kara lekeden kurtuldu, hem de karısını namus lekesinden kurtardı. İftiranın okları geri döndü, sahibine saplandı. Baba sevgisinden mahrum büyüyen bir çocuk, kanadı yaralı bir kuş gibidir sevgili izleyenler. Hayatta hep bu sevginin eksikliğini yaşar. Ama bize hayat veren, kanını taşıdığımız babamız bizi terk etse de, unutsa da ondan nefret etmemiz mümkün değildir. Çünkü kan kanı çeker. Gizli Dünyaların şimdiki öyküsü, babasını yıllardır görmeyen ve ondan nefret ettiğini düşünen bir gencin yürek burkan öyküsü. Mucizevi bir tesadüf, baba ile oğlu bakın karanlıklarda nasıl karşılaştırıyor, karanlıklar nasıl aydınlanıyor.
Ver oğlum tabağını.
Sağ ol anne, yeter.
Sabaha kadar direksiyon sallayacaksın oğlum.
Ee, salladığına da değse bari. Kazandığı üç kuruş o da benzine gidiyor.
Eline sağlık anne.
Bitirseydin oğlum.
Sağ ol anne. Ben doydum.
Beyefendiye de laf söylenmiyor ha. Yirmi yıldır babalık yapıyoruz sana Rıza Bey. Baban Almanyalarda keyif çatarken ben senin karnını doyurmaya uğraşıyordum. Ne var yani? Laf da mı söyleyemeyeceğiz?
Hoşça kalın.
Hmm. Bana bak. Çetin ne kazanıyorsa sen de aynısını kazanacaksın. Aa, yapamıyorum diyorsan kendine başka bir iş bul.
Tamam bey, tamam. Hadi oğlum.
Hadi be.
Anahtarları versene.
Niye suratı asık bunun yine böyle?
Baban azarladı yine.
Haksız da sayılmaz hani. İnsan biraz gözünü açar be.
Bari sen yapma Çetin.
Lan biz kitabın ortasından konuşuyoruz ha. Bu devirde gözünü açmayana ekmek parası yok, anladın mı? Millet para kazanmak için birbirini çiğniyor.
Ali Rıza, aldırma oğlum. İnşallah bu günler de geçer.
Artık dayanamıyorum anne. Varsa yoksa kendi oğlu. Ağzımla kuş tutsam yaranamıyorum.
Ben memnun muyum sanıyorsun oğlum? Üvey baba elinde büyümeni ister miydim hiç? Ama işte baban olacak hayırsız Almanyalardan dönmeyince.
Biliyorum anne. Seni suçladığım falan yok. Ben babamı ölmüş sayıyorum. Bu mevzuları çoktan kapattım.
Dilerim Allah'tan baban olacak o hayırsız sürüm sürüm sürünsün de bize muhtaç olsun. Başka bir şey istemiyorum Allah'tan.
Alo.
Alo İhsan?
Kerim?
Bil bakalım neredeyim?
Yoksa...
Evet, evet. Uçaktan şimdi indim, İstanbul'dayım. Vaktin varsa seni de bir göreyim dedim.
Çok sevinirim. Nerede buluşalım?
Ev sahibi sensin.
Tamam, tamam, tamam. Anlaşıldı.
Buyur baba. Bugünkü hasılat tam iki yüz elli milyon.
Aslan oğlum benim.
Bugün iki tane turist bindi arabaya baba.
Ha.
Ee, biz de epeyce gezdirdik tabii şehrimizi.
Hmm.
Şöyle bir tanıtalım dedik değil mi? <laughs>
Aferin lan. Bu gidişle babanı bile geçeceksin ha. <laughs> Şşt! İşte buna kafa derler kafa. Seninki bu parayı üç günde zor kazanır be.
Nasip meselesi bey.
Baş versene. İnsan nasibini kendi yaratır. Konuşma da çocuğa kavurma filan çıkar hadi. Aslan oğlum. <laughs> Koçum benim be.
Şu ilerideki ışıklara kadar gideceğim ama.
Tabii buyurun.
En az beş altı taksiyi çevirdim. Yakın mesafe diye almıyorlar.
Vallahi ne diyeyim? Herkes ekmeğine uğraşıyor.
Sağ ol kardeşim.
Rica ederim.
İşin rast gitsin.
Sağ ol.
Hoş geldiniz.
Açsan gel Şinasi.
Yok efendim, afiyet olsun. Ben sizi arabada bekliyorum.
Aha, sen bilirsin. Ya Şinasi.
Buyurun efendim.
Sen hiç boşuna bekleme. Arabayı otoparka bırak, anahtarlar üstünde kalsın. Sabah on gibi de otele gel.
Nasıl isterseniz efendim.
Hadi bakalım. İyi akşamlar.
İyi akşamlar, hoş geldiniz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Kim o?
Benim Zeliha ablayım, Yıldız.
Yıldız. Ne oldu? Neyin var? Gel içeri canım, gel. Gel içeri ablam, gel. Geç, hadi. Hayırdır, yine ne oldu?
Bezdim canımdan Zeliha abla. Allah canımı alsa da kurtulsam. Tek başıma olsam canıma kıyıp kurtulacağım.
Bu sefer ne yaptı?
Yirmi yıldır hep aynı şey Zeliha abla. Kahırsız bir gün geçmiyor ki. Kendim için üzülmüyorum. Ama Ali Rıza'nın haline dayanamıyorum. Ne çocukluğunu yaşayabildi, ne gençliğini. İlkokul çağından beri çalışıp eve para getirdi. Yine de yaranamıyor.
Allah belasını versin. Ne ister gül gibi çocuktan anlamıyorum ki.
Mahvettim Zeliha abla. Yavrumun hayatını mahvettim. Keşke aç kalsaydım, sırtımda odun taşısaydım da yavruma üvey baba eziyeti çektirmeseydim.
Evlenmeyip ne yapacaktın Yıldız? Üç yaşındaki çocuğunla ortada kalmıştın. Ben asıl sizi bırakıp giden o kansıza şaşıyorum. İnsanın hiç mi vicdanı sızlamaz? Bir oğlum vardı. Acaba aç mı tok mu diye hiç mi düşünmez? İki çocuğunla ortada kaldı. Hiç mi merak etmez? Hiç mi görmek istemez?
Artık görmek istese neye yarar? O istese bile Ali Rıza istemez. Korkuyorum Zeliha abla. Koskoca delikanlı oldu. Gururu var. Dayanamayıp kötü bir şey yapacak diye ödüm kopuyor.
Üf, ne bileyim Yıldız, zor tabii. Ama yani şu yaşadıklarınız da yaşanacak şey değil ki.
Dua edip duruyorum. Bir kapı açılsa. Kurtulsak şu eziyetten. Kuru ekmek yemeye razıyım. Yeter ki bitsin bu işkence.
Buyurun efendim.
Aa, sağ olun, teşekkürler.
Buyurun.
Sağ olun.
Afiyet olsun efendim.
Hadi sağlığına.
Hadi bakalım.
Nereden nereye? Eminönü'nde don gömlek sattığımız günleri hatırlıyor musun?
<laughs> Hatırlamaz mıyım İhsan'cığım? Zabıtalar rüyamıza giriyordu.
E, nasıl bir duygu? İşçi olarak gittin, memleketine büyük bir iş adamı olarak geri döndün.
Para tek başına saadet getirmiyormuş İhsan. Onu anladım. İnanır mısın? Yastığa her başımı koyduğumda onu görüyorum İhsan. Ali Rıza'mı. Daha üç yaşındaydı. Düşünsene. Şimdi koskocaman bir delikanlıdır.
Seninle görüşmek istemiyor mu?
Vallahi İhsan'cığım, ilk zamanlarda görüşmek istemiyordu. Annesi evlenince izlerini de kaybettim. Hem o istese bile bende yüz mü var İhsan? Karşısına çıkıp ne diyebilirim? Ne diyebilirim ki? Beni affetmesini isteyebilir miyim bunca yıldan sonra? Ancak şimdi gelebildim mi diyeyim? Daha önce gelemedim. Çünkü çok işim vardı mı diyeyim? Ancak fırsat buldum mu diyeyim? Ben babanım mı diyeyim?
Baba be. Var mısın şu senetler bitince bir taksi daha alalım ha? Saatlerdir böyle boş boş oturacağıma çalışıyor olurdum ya.
Alırız tabii oğlum. Niye almayalım? Duyuyor musun? Bir taksi daha alalım diyor. Boş duracağıma çalışırım diyor.
İnşallah.
Bu işler inşallahla maşallahla olmaz. Parayla olur, parayla. Ama gel de anlat seninkine. Şoför tutsam daha karlı olacağım.
Canını dişine takıp çalışıyor bey. Daha ne yapsın? Elinden o kadarı geliyor.
Oh ne güzel. Kurul direksiyona, gel keyfim gel. Yok öyle ya ama. Ya aklını başına toplayıp adam olur ya da tuttuğum gibi kolundan koyarım kapının dışına.
Allah Allah. Amcacığım nereden çıktın? Az kalsın çarpıyordum.
Kusuruma bakma evladım. Gözlerim pek iyi görmüyor.
Ne taraf amca?
Ümraniye'ye doğru evladım. Halletmem gereken eski bir dava var da. Hayat çok zorlaştı evladım. Kardeş kardeşin, baba oğlun yaralarından bir haber yaşar oldu.
Öyle be amca. Herkes kendi derdinde.
İşlerin nasıl evladım? Kazanabiliyor musun?
Vallahi amca bana sorarsan fena kazanmıyorum. Gerçi üvey babam benim gibi düşünmüyor ya. İnsanoğlunun gözü doymuyor be amca. Hep daha fazlasını istiyor.
Merakımı bağışla evladım. Öz baban vefat mı etti?
Vallahi amca benim için öyle sayılır. Yaşıyorsa bile babam olarak görmüyorum.
İnsan hiç babasının yaşayıp yaşamadığını bilmez mi evladım?
Bildiğin gibi değil amca. Ben üç yaşındayken Almanya'ya gitmiş. Gidiş o gidiş. Hani babalık hakkı derler ya, üzerimde zerre kadar yok. Anlayacağım benim suçum değil.
Yine de babandır evladım. Fani dünyadan küs gitmemek lazım. İnşallah bir gün karşılaşırsınız.
Vallahi amcacığım sana şu kadarını söyleyeyim. Allah yazdıysa bozsun. Değil barışmak, bir damla kanımı vermem. Ölüyor olsa döner arkamı çeker giderim.
Büyük konuşmamak lazım evladım. Gün doğmadan neler doğar.
Bu konuda konuşurum be amca. Anneme, bana ettiklerini bir bilsen. Çekip giderim. Dönüp arkama bile bakmam.
Evladım soldan.
Amcacığım Ümraniye yolu burası.
Biliyorum evladım. Bir yere uğrayacağız.
Tamam öyleyse.
Hı? Aa, ah, çanta. Nasıl unuttum ya? Geri döneyim bari.
Evladım şuradan geriye dönelim.
Geriye mi dönelim?
İlaçlarımı unuttum evladım. Hadi dönelim.
Bize de düzgün müşteri çatmaz ki. Ne yapıyor bu adam ya?
Abi, abi iyi misin?
Ne yaptın be kardeşim?
Gel kardeşim, tut da arabaya taşıyalım. Hadi abi gel. Nereye kaçıyorsun amca? Saçından sakalından utan be.
Yavaş, tamam.
Tamam.
Aç kardeşim kapıyı.
Kapıyı açıyorum bir dakika.
Aç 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 aç.
Evet getirin, getirin, getirin.
Aç.
Yavaş, yavaş.
Çek bakalım. Çek kardeşim çek.
Tamam.
Çek koltuğa yerleştirelim.
Tamam bırak, bırak.
Yardım edin, yaralı var.
Hemen.
Yardım edin.
Çabuk olun, hadi çabuk olun.
Evet. Hadi.
Kaldırın kardeşim.
Tuttum tuttum.
Yavaş.
Evet.
Kaldır, kaldır.
Evet. Yavaş. Hadi.
Kan nerede kaldı?
Kanı R H negatif çıktı doktor bey. Elimizde yok ki.
Allah kahretsin.
Affedersiniz. Benim kanım da aynı. Ben verebilirim.
Hı hı.
Hemen buyurun alalım.
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk anne.
Benzin aldın mı?
Aşağıdan geldim. Sen alırsın.
Hop. Para.
Hepsi o kadardı.
Ne demek lan hepsi o kadardı? Kaç para verdin?
yüz yirmi.
Ne demek lan yüz yirmi?
Pek fazla iş olmadı.
İş olmadı ha? Demek iş olmadı ha?
Bey!
Çekil be! Para çalıyorsun değil mi? Enayi miyim ulan ben?
Yapma bey.
Sen karışma. Ulan senin de...
Sakın ha! Bir daha anneme el kaldırdığını görürsem...
Ali Rıza.
Ne yaparmışsın lan? Defol lan evimden. Alanını da defol git. İkinizi de istemiyorum artık. Gidin evimden.
Günaydın.
Günaydın Kerim Bey.
Günaydın, günaydın.
Bu sabah nasılsınız?
Daha iyiyim. Sağ olun da ne zaman çıkabilirim?
Bence bunları düşüneceğinize hayatta kaldığınıza şükredin. Şu an yaşıyor olmanız bir mucize. Ve bu mucizeyi de sadece bir taksi şoförüne borçlusunuz.
Nasıl yani?
Sizi o kurtardı Kerim Bey. Önce sizi tam zamanında hastaneye yetiştirdi. Sonra acilen size kan vermemiz gerekiyordu. Kanınızın az bulunan bir grup olduğunu biliyorsunuz. Delikanlının kanı da aynıymış. Gönüllü verdi. Yani hayatınızı iki kez kurtardı.
Çok ilginç. Affedersiniz. Bu taksi şoförüne ulaşmam mümkün mü? Hiç değilse bir teşekkür edeyim.
Evet, mümkün. Kan veren herkese form doldurtuyoruz.
O formu görebilir miyim? Hemen.
Tabii ki. Hemşire hanım, kan veren arkadaşın formunu bir zahmet getirebilir misiniz?
Tabii doktor bey.
Hiç değilse başımızı sokuyoruz oğlum. Gel vazgeçelim, ben konuşur sakinleştiririm.
yirmi üç yaşındayım anne. yirmi yıldır bıktım usandım artık. Bugün sakinleşse ne olacak ki? Yarın başka bir sebep bulacak.
İyi de oğlum, ne işim var ne gücüm var. Ne yapacağız? Ne yiyip ne içeceğiz?
Elbet bir çaresi bulunur anne. Ha, beş on gün Zeliha teyzede kalırız. Bir iş bulunca da bir ev tutar taşınırız ha?
Buyurun Kerim Bey, istediğiniz form.
Ah, teşekkür ederim.
Bir şey mi oldu Kerim Bey?
Hiç yıllardır görmediğim bir yakınımın adı da acaba o olabilir mi diye düşündüm.
Hayatta her şey mümkün, neden olmasın?
Acaba kimlik bilgilerine nasıl ulaşabilirim? Mesela baba adı gibi falan.
Şoförler odasında vardır herhalde. Arayıp öğrenebilirsiniz.
İyi günler.
İyi günler.
Bir şey soracaktım. Ali Rıza Bey'le görüşebilir miyim?
Artık burada kalmıyor. Sokağın sonundaki kiremit renkli evde.
Sağ olun, iyi günler.
İyi günler.
Araba nerede?
Bağladılar baba.
Ne? Bağladılar mı?
Odaya yine şikayet etmişler. Şu geçen dolaştırdığım turistler. Konsolosluk filan devreye girmiş. Bir de
Bir de ne?
iki milyar ceza kestiler baba.
Ne? Ne diyorsun lan sen? Nasıl yaparsın lan bunu bana? Batıracak mısınız ulan beni?
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Sağ ol.
Bitti mi boya işi?
Daha var. Bitmedi anne. Bir duraktan görüşmeye çağırdılar. Şoför lazım. Oraya gideceğim.
İnşallah anlaşırsın oğlum.
Sana da çok yük olduk Zeliha teyze. Düzgün bir iş bulsam hemen taşınacağız ama.
Oğlum, gerçekten kalbimi kırıyorsun. Hadi sen işine bak, hadi canım.
İyi günler.
İyi günler, buyurun.
Ali Rıza Bey değil mi?
Evet benim, buyurun.
Efendim, bunlar size gönderildi.
Bana mı gönderildi?
Evet efendim.
Gönderen kim?
Orasını ben de bilmiyorum. Fakat zarfı açtığınızda anlayacağınız söylendi. Buyurun. İyi günler.
İyi günler. Bana kim ne gönderebilir ki?
E aç şunu da anlayalım oğlum. Kimdenmiş?
Oğlum, Ali Rıza. Sana önce babalık borcum vardı. Şimdi de can borcum var. Keşke ödenebilecek şeyler olsaydı. Size yolladıklarım acılarınızı biraz olsun hafifletmek için. Niyetim kendimi affettirmek değil. Bunun imkansız olduğunu biliyorum. Ama şunu bil ki sana bir kez sarılmak için hiç düşünmeden canımı veririm. Baban diye bitirmeyi çok isterdim. Ama biliyorum buna hakkım yok. Kerim Çelebi.
Kan verdiğim adam kimmiş biliyor musunuz?
Kimmiş oğlum?
Kerim Çelebi.
Kerim Çelebi mi?
Kerim Çelebi. Yani babam.
Baban.
Evet anne. Babam.
Yine de babandır evladım. Fani dünyadan küs gitmemek lazım. İnşallah bir gün karşılaşırsınız.
Vallahi amcacığım sana şu kadarını söyleyeyim. Allah yazdıysa bulsun. Değil barışmak. Bir damla kanımı vermem. Ölüyor olsa döner arkamı çeker giderim.
Ne oldu oğlum?
İnsan büyük konuşmamalıymış anne. Bilmeden kanımla nefret ettiğim babama hayat vermişim.
Kadere bak. Yıllar sonra babayı kendi oğlunun kanına muhtaç etti. Ama hatasını anlamış ki size borcunu ödedi. Geleceğinizi kurtardı.
Evet, artık hayatımız kurtuldu oğlum.
Çok mutluyum anne. Ama verdiği ev için, para için değil. Yıllar sonra beni gerçekten seven bir babam olduğunu öğrendiğim için.
En büyük yoksulluk sevgisizliktir sevgili izleyiciler. En büyük servetse sevgi. Dünyaya gözümüzü açtığımızda bizi kucaklayan iki insan vardır. Annemiz ve babamız. Baba sevgisi de anne sevgisi de büyüktür, kutsaldır sevgili izleyenler. Şimdi bu sevginin büyüklüğünü anlatan bir hikayeyle bu öyküyü tamamlayalım. Çok eski zamanlarda köyün birinde küçücük kaybolmuş bir çocuk bulunur. Çocuğun ailesi belli değildir. Bunun üzerine ülkenin genelinde bir duyuru yapılır. Çocuğunu kaybeden annenin ortaya çıkması istenir. İki kadın ortaya çıkar ve ikisi de çocuğun kendine ait olduğunu iddia eder. Olay kadıya kadar gider. Kadı düşünür, taşınır ve sonra der ki, şu meydana bir daire çizelim, çocuğu ortaya koyalım. Hanginiz çocuğu kolundan kendine daha hızlı çekerse çocuk onundur.
İki kadın karşılıklı geçerler, çocuğu dairenin ortasına koyarlar. Kadınlardan biri çocuğun kolunu tutar ama canı yanar, kolu kırılır diye çekemez, bırakır. Diğer kadınsa hırsla çocuğun kolunu kendine doğru çeker, çocuk benim diye sevinçle bağırır. Kadınsa hayır der. Bir anne çocuğuna kıyamaz. Canının yanmasına dayanamaz. Gerçek anne çocuğun kolunu çekemeyendir. Onun canının yanmasına dayanamayandır. Gizli Dünyaları izlediniz. Tekrar buluşuncaya kadar yüreğinizden iyiliği ve sevgiyi eksik etmeyin. Hoşça kalın.